Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni gelen karakteri bugün kuzenimle beraber beraber bakacağız arkadaşlar. Videoyu geçmeden kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve Instagram hesabım Faruk Becit'i takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın tabii ki de.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gelelim e, yeni karaktere.
Yeni karakter arkadaşlar. Brawl Stars'ta yeni karakter.
Gift time? That's right. We have thirteen free gifts and two brawlers,
Brawl Stars'tayken e, abone
Brawl Stars.
and one of those brawlers is free.
olmayı unutmayın bu arada.
Evet arkadaşlar.
Aa, yeni kar- gelen karakter bu.
Aynen. Çok güzel.
Let's start right off the bat with our newest brawler, Byron.
Bir tane daha karakter var.
He is a sinister salesman who is also a support brawler.
Ultisi çok güzel. Byron.
He is going to be the third
Bir tane daha karakter var.
Ya Ba-
Çok güzel.
member of Piper and Barley's
Byron bu, Byron bu herhalde.
Aha, Byron bu.
trio, and he can sell you whatever you need to boost you up or damage your enemies.
Kamerayı şöyle alayım.
Byron plays a little bit differently than our previous support brawlers. His attacks either harm the enemy with the damage
Bence güzel bir karakter.
Güzel yani bence, yani menzil olarak
over time, or they heal his friends with the heal over time.
Aynen. Menzil olarak,
güç,
So
atış olarak,
atış,
exactly what you need in the right situation.
ulti olarak.
And for his
ulti, e, ultisi ben çok
Ulti
super,
beğendim.
çok güzel. Bak arkadaşlar ultisi.
Byron will throw a vial on the floor that will damage or heal a brawler depending
Ama ulti de çok e, hasar
Aynen ulti ben
on whether it's an
vermiyor.
aynen hasar vermiyor.
enemy or a friend.
Çok hasar vermiyor.
Byron is a mythic brawler, and he will be available the day after the update.
And of course, it wouldn't be Brawlidays without skins. In this update, we're gonna have Snowman Tick, Holiday Party Frank,
Aa, Tick'in
Aa!
and
aa
O Frank'in.
community-made skin, Nutcracker Gale from Supercell Make.
Frank'in de
O kim?
And that's not all. There will also be a
Gale mi oynuyor?
ee, şey Gale, evet Gale
new batch of two silver and two gold skins
Gale.
Gale Gale.
for Daryl, Crow,
Daryl.
Aa, Daryl'ın o
Altı o
Jessie,
Chrome, Jesse,
altı Crow.
Tara, and last but not
Tara,
Bunların geldiği oldu
least, Tick.
Tick.
arkadaşlar. Bunlar çok güzel.
Coming in January, for the first time, we've got a duo showdown challenge,
Yani güzel.
Aynen.
and if you win it, you can get Warrior Bo before anyone
Aa, yeni şey de açılmış.
Aa, çok iyi değil mi?
else in the world.
Abi aa bu bo.
And if you're not getting Warrior Bo for the challenge,
Bo, Bo.
Bu bu.
he's available in the shop one week after.
Gelmiş. Tam çok var.
Coming to Bounty, we're introducing a blue star, which will prevent ties from happening.
The blue star replaces our original star in the center of
Yani gerçekten böyle olursa arkadaşlar çok iyi olur.
Çok iyi olur arkadaşlar.
the map. Whichever team picks up, in case of tiebreaker, wins.
Bu arada e, Brawl Stars e, cezalı kutu açılım videosu
And that's as long as you hold the star.
So
gelecek arkadaşlar
Evet
watch out, if
yakında.
arkadaşlar.
you're defeated holding the star, the enemy team gets it.
Ahmet abi öyle. Benden de arkadaşlar benim kanalımda da yakında
In addition, we made a small tweak to
E,
P U B G videoları
Gem Grab.
kartlarda falan
olacak.
Now the game in Gem Grab ends about thirty seconds after the last gem
kartlara falan koymuşumdur arkadaşlar. E, kartlardan takip et, takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
spawned.
And Siege's environment is now gonna be Pam's Scrapyard.
Ben P U B G videoları çekiyorum.
Eight animated pins for brawlers with this update.
Evet arkadaşlar. Aa bak bu da bugün gel bu bugün gelmiştir o zaman.
Present Plunder is back!
Ben bugün bir şey girerim Brawl Stars'a.
Trophy seasons now last four weeks and have less decay.
Bakarım. Ha, yıldız gücü.
That was a lot of stuff.
No! We've got gifts! Starting today, we celebrate Brawlidays, and there will be gifts from today
Ha, ilk geldiğinde
Aynen.
twenty-fourth of
mega kutu biz bunu
Evet
December.
açmıştık.
A new gift in the shop
arkadaşlar biz bunu açmıştık.
Arkadaşlar biz bunu açmıştık.
every day.
Siz de açın yani.
Yes, that's right, every day.
Vakti geçmediyse.
Now, Frank, what could be better than thirteen presents?
Um, a new brawler?
Çok iyi.
Better.
Two new brawlers?
Yani karakter olsun, yeni karakteri
Better.
Aynen.
ben beğendim yani.
Oh no, you didn't.
Yeni karakter güzel.
Ya, güzel.
That's right. While we have Frank distracted in the studio, we made our second brawler free. His name is Edgar, and he is epic.
So awesome.
Anger işte.
Edgar is an edgy teenager
Evet ha bu
Dediğim
who wants to flirt
bu.
savaşçı bu.
with Colette in the gift shop.
Edgar.
He wants to be
Tam
Edgar bu Anger bu.
cool and mysterious, but
ye tam ye aa, adı öyledir yani.
<laughs> Değişik oldu.
can't quite pull it off really.
He's a fast Melee brawler who attacks with his scarf, but he has pretty low health, which is why he also heals when he attacks.
Arkadaşlar yakında ameliyat olacağım. Burun ameliyatı. E, burnumda et var.
His super, very much like Darryl, charges by itself, and it makes him leap over
Yorumlarda geçmiş olsun alırım sizden.
Ya söyleyin arkadaşlar, geçmiş olsun deyin yani.
obstacles to get close up to his prey. So you can wait and see for the best moment and then leap on your target.
Bu yaşta ameliyata sokuyorlar.
Edgar is gonna be free during the Brawlidays, so be sure to grab him when he comes out.
Yani bence ben yeni karakteri beğendim, güzel.
After
Yani Amber'dan sonra
Aynen.
that, he'll still be available
güzel yani.
Amber'dan sonra güzel.
in boxes, but you don't want to miss out.
Gel Amber, ha, Amber, Amber'dan sonra güzel
Amber. Amber.
That's all for today.
yani.
We wish you a happy Brawlidays season. Thanks for giving us an amazing year with Brawl Stars.
İngilizcemiz de çok iyi.
Be sure to subscribe and
<laughs>
Ama Türkçe olarak ben montaj sırasında
have a wonderful Brawliday
Aynen.
koyarım yani.
season.
See you in January.
Montaj sırasında arkadaşlar koyarız.
Hello and welcome to Brawl Talk.
You already forgot something.
I did? Brawlidays. <laughs> Okay, that's a bad start. Whoops. <clears throat>
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda video gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup ve like atıp ve Instagram hesabım Faruk Becit takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kuzenimin hesabını da takip edin arkadaşlar bu arada.
Evet.
Önce söyleyeyim. Ee, gerçekten güzel.
Daha fazla bu videolara gelmesini istiyorsanız like bir de abone.
Ben çok beğendim. Ve bildirimleri ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın.
Aynen.
Ve çok yakında arkadaşlar TikTok'ta, TikTok'a da başlıyorum bu arada. Ee, TikTok'ta yeni videolar gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ona da takipte kalın. Ee, TikTok'ta da ünlü olmaya çalışacağız.
Sanki YouTube'da ünlüsü de bir de TikTok'ta olacak.
Yani inşallah oluruz arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.